İsmail Baha Sürelsan Konservatuvarı Türk Halk Müziği İcra Heyeti ve Deyişlerle Semahlarla Erdal Erzincan konserine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hayali gönlümde kılarım ahı, dost ali dost. Elimin hecesi var, gündüzün gecesi var, gündüzün gecesi var. Bir de arasında.
Gül mestane. Uzun ince bir yoldayım. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Değme yaramı.
Sizin de bugün e, çok güzel bir organizasyon. Belediye, belediyemize çok teşekkür ediyorum, emeklerine sağlık. Bütün personelin. Başta belediye başkanımız olmak üzere Muhittin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Önemli hizmetler veriyor. Bunu, bunu laf olsun diye söylemiyorum. E, bugün e, konservatuar binasını gezdim, yeni inşallah bitecek. Onun uğraşlarını veriyorlar. E, sana, sanat için e, belediyeler böyle çok fazla popüler işler dışında pek harcama yapmazlar. Çok önemli bir şey yapılıyor orada. Siz de bunu görün ve destek verin. Biz kalkınacaksak, bir, yer, bir yere tutunarak kalkınacaksak önce sanattan başlamalıyız.
Üstadım, yüreğimize dokundunuz. Gönül telimizi titrettiniz. Birçok duyguyu bize aynı anda yaşattınız. Bizi buradan aldınız, Anadolu'ya karış karış bir yolculuğa çıkardınız. Yüreğinize sağlık. Ben size sadece bu gece için değil, binlerce yetiştirdiğiniz öğrenciyle birlikte Anadolu kültürüne koyduğunuz katkı için de teşekkür etmek istiyorum. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Ve yine gecemizi anlamlaştıran, bu geceye anlam katan değerli Şef Yiğit Aktı ve e, orkestrasına, korosuna da gönülden teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Hem üstadıma hem şefimize, diğer sanatçılarımız adına da, başkanım adına, sizler adına çiçeğimizi ve plaketimizi takdim etmek istiyorum müsaadenizle.
Efendim, bir çiçek takdimimiz de kıymetli şefimiz Sayın Yiğit Aktı'ya olacak. Kıymetli şefimizi de sahneye davet ediyoruz alkışlarınızla.